Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk Muhteşem Menekşeler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir şekilde hazırlayıp çok basit bir şekilde çiçeklerinize uygulayacağınız ama muhteşem bir e, gübre tarifi vereceğim. Hemen hazırlayıp hemen uygulayabileceksiniz. Süzme yok, bekletme yok. Anında kullanabilirsiniz. Sizin de bu şekilde e, hiç açmayan e, kalanşo çiçekleriniz varsa bu şekilde açmasını istiyorsanız bakın küçücük bir yavruydu bu. Bayağı ikinci dönem çiçek açıyor. İlk açan çiçeklerinin bakın sapları burada kuruduğunda topladım ama bunları kökünden kopartmıyoruz. Bu da bu ayrıntıyı da unutmayalım. Daha sonra bu şekilde tekrar açıyor. E, bu uyguladığımız formülü siz de bütün çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Veya böyle antoryum çiçeğiniz varsa, bu benim yeni yetiştirdiğim, kendi yetiştirdiğim bir antoryum çiçeğim. Bakın böyle devamlı çiçek açıyor. Bunu beslemek için de ek gıdalar ne veriyoruz? Evde hazırlayabileceğimiz çok basit malzemelerle beraber siz de antoryum çiçeğinizi bu şekilde coşturabilirsiniz ve açmasını sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde menekşeleriniz hiç coşmuyorsa, hiç açmıyorsa onları da bu tarz gübrelerle beraber coşturabilirsiniz. Ben size bütün yaptığım kürleri, kübreleri hepsini e, evde rahatlıkla bulabileceğiniz malzemelerle hazırlıyoruz ve hepsini sizlerle paylaşıyorum. Çok basit, bedava bu gübreler. Şimdi bakın bu benim en büyük menekşelerimden bir tanesi. E, budamasını yaptım. Alt yapraklarında çok yaşlı yapraklar vardı. Onların budamasını yaptım. Şimdi güzel bir kür uygulaması yapacağım. Açma sorunu yok, gelişim sorunu yok. Benim çiçeklerim gerçekten çok sağlıklı. Sizin çiçeklerinizin de bu kadar sağlıklı olmasını istiyorum. Siz de istiyorsanız mutlaka bu formülü uygulayın. Çok basit bir formül. Hiç bekletmeden hemen formülümüze geçelim. Öncelikli olarak oda sıcaklığında dinlendirdiğim sulama kabımın içerisinde suyum var. Dinlendirilmiş oda sıcaklığında bir suyum var. Bunun içerisine hiç mi hiç bekletmeyeceğiz. Şurada hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bir kaşık zencefil, bir kaşık kekik. Bu tatlı kaşığı ölçüsü. Bunları direkt kabımın içerisine aktaracağım. Hemen zencefilimi karıştırıyorum içerisine. Bir kaşık da kekiğimi yine ilave ediyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Çiçeklerinizdeki o parlaklığı, o canlılığı göreceksiniz. Daha önce bundan bir önce iki tane daha e, kür paylaştım son videolarımda. Arkadaşlarımdan o kadar güzel mesajlar aldım ki çiçeklerim coştu, hiç açmayan çiçeklerim canlandı, yaprakları yemyeşil oldu. Gerçekten çok farklı, e, çok güzel, çok faydalı kürler paylaşıyorsunuz diyen arkadaşlarımızın mesajları için de teşekkür ediyorum. E, ben de mutlu oluyorum bu tarz mesajlar aldığım zaman. Önemli olan faydalandığınız, e, beğendiğiniz ve çiçeklerinize gerçekten faydalı olduğunu gördüğünüz Gübreleri devamlı ayda bir kere iki kere kullanın. Sizin de çiçeklerinizde hiçbir sorun kalmasın. Ve hatta ve hatta arkadaşlarınızdan bizim kanalımızı bilmeyen, kanalımıza abone olmayan arkadaşlarınız varsa bu bilgileri onlarla paylaşabilir. Onlara da bir iyilik yapmış olursunuz. Şimdi bu şekilde hemen hazırladık. Hiç süzmeyeceğiz arkadaşlar. Bu kekiğin, e, zencefilin bunun süzülmesine gerek yok. Hiçbir zararı yok. Mis gibi kokuyor ve çiçeklerinizde sinek, böcek veya hastalık varsa da bunları kesinlikle onarıyor. Sinek falan kesinlikle olmaz. Zencefilden kesinlikle sinekler, böcekler nefret eder. Herhangi bir ortamda gördüğü zaman asla saksılarınıza yaklaşmaz. Bu da çok önemli bir şey. Hemen bakın en güzel menekşemde uygulamaya başlıyorum. Şuradan alttan bakın hiç süzmeden şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Benimkiler hep fitilli sulamada böyle üstten alt yapraklarından doğru ben en güzel menekşemden uygulamaya başlıyorum. Siz de kesinlikle menekşelerinize, bütün çiçeklerinize rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şöyle buraya koyacağım. Kalonşo çiçeğim aynı şekilde bakın ne kadar güzel coştu. Ben daha güzel canlanmasını istiyorum. Daha büyük olmasını istiyorum. Hemen kalonşo çiçeğime de uyguluyorum. Ben zaten fitilli sulama yaptığım için e, vitaminlerimi genelde sulama kapının alttan su sulama kabımın içerisine de genelde koyuyorum. Ama bunları üstten sulama yapacağım. Fazlası zaten alttan e, fitilli sulama saksısı olduğu için altta bekleyecek, ihtiyacı olduğu kadar devamlı çekiyor. Kalonşa çiçeğime de uyguladım. Aynı şekilde antoryum çiçeğime de uygulayacağım ve bütün çiçeklerime bunu uygulayacağım arkadaşlar. Siz de mutlaka uygulayın. Gerçekten ve gerçekten çok faydalı. Hiç süzmenize gerek yok. Hiç bekletmenize gerek yok. Ee, gerçekten çiçeklerinizde bir, birkaç gün içerisinde büyük bir farkı göreceksiniz. Nasıl coştuğunu, nasıl e, par, yapraklarının parladığını zaten fark edeceksiniz. Bu şekilde bütün çiçeklerinize uygulayın arkadaşlar. E, ve nereden katılıyorsunuz? E, videomu nereden izlediniz? Hangi şehirden katılıyorsunuz? Mutlaka yazın. E, e, hepinizin nereden katıldığını görelim arkadaşlar. E, mutlaka ve mutlaka uyguladıktan sonra yorumlarınızı videonun altına da bekliyorum. Ben hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.